NEVŞEHİR'DEN GELEN JANDARMA ATLI TİMİ HARPUT'TA DEVRİYE GÖREVİ İCRA ETTİ. HARPUT'TA görev alan jandarma atlı timinin atları Cankız ve Çelebi çocukların ilgi odağı oldu.
Nevşehir Jandarma At ve Köpek Eğitim Komutanlığı'ndan Elazığ'a gönderilen atlı jandarma timi, Elazığ'ın tarihi, turistik ve mesire alanlarında görev almaya devam ediyor. Atlı jandarma timi ilk olarak geçtiğimiz gün Cip mesire alanında görev almıştı. Tim bu kez Harput Mahallesi'nde devriyeye çıktı.
NEVŞEHİR'DEN GELEN atlı jandarma birlikleri vatandaşın can ve mal güvenliğini sağlamak için HARPUT'TA devriyesine başladı.
Araçların giremediği yerlerde Cankız Macar ve Çelebi Selle Francais isimli atlar HARPUT'TA görev aldı.
Atlı jandarma birlikleri HARPUT'TA güvenliği sağlarken aynı zamanda çocukların da ilgi odağı oldu.
Fotoğraf çektik abi atlarla. Abiler de sağ olsun bizi yanımızda durdular. Böyle.
Sen neler söyleyeceksin?
Yani ben çok seviyorum atları. En sevdiğim hayvan, çok asil hayvanlarlar. Jandarmaların da böyle yapması çok iyi olmuş çünkü herkesin dikkatini çekti. Fotoğraf falan çekildik atlarla. Yani ben çok beğendim.
Yani güzel abi, atları sevdik yani abi, hem mutlu oluyoruz abi gördüğümüzde, sevmemiz, içimizden sevmek geliyor. Bir de abi yani enerji kaynağından iyi yani, doğaya kötü enerji salmıyor.
Vatandaşlar da jandarma atlı timinin HARPUT'taki güvenliği sağlamasından ötürü memnun.
Eski dönemlerde zaten atlarla geziyorlardı jandarmalar. Öyle araba, araç, maraç, herhangi uçak falan bir şey yoktu ki. O yüzden yani yabancı değiliz biz. İyi bir şey. Bazı yerlere dediğiniz gibi gidemediği yerlere atla gidebilirler. Gidiyorlarsa güzel bir şeydir.
Öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Kendimizi güvende hissediyoruz. Yani çocuklarımıza buraya geldiğimiz an yani çok güvendeyiz. Yani atlar, çocuklar seviyor atları. Hayvan sevilecek şeylerdir. Hayvan güzeldir yani.
Vallahi biz de memnun kaldık. Böyle tabii araç gereç olmadığı takdirde böyle atların olması güvenlik açıdan çok güzel bir şey. Tabii ki biz de memnunuz. Hani jandarmanın bu şekilde devre yapmaları, bizim güvenlik açımızdan bu şekilde yorum yapmaları çok güzel. Memnunuz yani.